Ve tam şu aradan aşağıya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir soru işareti var. Direkt gidiyoruz. Burada dönüşüyoruz ve X P'mizi alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde seviyeye geliyor. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün ikinci sezonunun glitch haritalarına bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Hadi adamızı oluşturalım. Evet güzel insanlar, glitch yapacağımız haritaya geldik ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz ve beğenirseniz hızlı bir şekilde seviye atlarsınız. Şimdi arkadaşlar şuradaki portallardan ana haritaya giriş yapıyoruz. Hop. Buradan kendimize bir tane silah alacağım kendime otomatik. Nerede otomatikler? Nerede? Bir tane de keskin nişancı tüfeği alıyoruz arkadaşlar. Şurada bir yerde dönüştürücümüz olması gerekiyor da nerede? Tam şurada arkadaşlar dönüştürücümüz var. Onu da alıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olan kardeşlerimiz ekranda çıkmıştır. Siz de ekranda görünmek istiyorsanız hemen kanala abone olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar haritanın tam bu noktasında rampamız var. Ve tam şurada bir elmamız var. Ona dönüşüyoruz. Hop. Ve tam şu aradan aşağıya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir soru işareti var. Direkt gidiyoruz. Burada dönüşüyoruz ve X P'mizi alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde seviyeye geliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir zıplatıcı var. Tam arkasında bir hediye kutumuz var. Onun içinden X P'mizi alıyoruz. Hop ve hop. Ve arkadaşlar gökyüzünde bir hedefimiz var. Onu sniper'la vurmamız gerekiyor. Ve bizi böyle bir yere ışınladı ve şuradaki Fortnite parasından X P'mizi alıyoruz. Hop. Ve arkadaşlar haritanın tam bu noktasındaki rampanın tam şu noktasında bir emote kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve diğer tarafının tam şu noktasında emote kullanıyoruz arkadaşlar tekrardan. Sonra arkadaşlar şuradaki adaya gidiyoruz. Ve X P'miz buradaki çarpıda. Ve X P'mizi aldık. Ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir takviye geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kasanın şifresini yazdım. Buradaki düğmeye basarsanız şifreyi silersiniz. Tekrardan yazmanız gerekiyor. Şifreyi yazdıktan sonra kasanın arkasına geçiyoruz arkadaşlar. Ve burada bir emote kullanıyoruz.
Burada emote kullandıktan sonra arkadaşlar kasayı açıyoruz. Hop. Ve X P'mizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, lobi bölgesine gideceğiz yapı yaparak. Ve buradaki kameradan X P'mizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala X P glitch'imiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, X P glitch'imiz hala devam ediyor ama ben de video çektiğim için bir yerden sonra kapatmam gerekiyor. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.